Umay Hanım size gelmiş.
Tam zamanında.
Reşat ne olursun aç telefonu. Reşat lütfen. Reşat yalvarırım aç telefonumu. Çok pişmanım. Bana bir şans ver.
Reşat Bey, bir imzanızı alabilir miyim? Şu an tam anlamıyla fotoğraflıksın.
Sen aklını mı kaçırdın?
Hmm, bir düşünelim. Hayır, henüz değil.
Umay, bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Elbette biliyorum. Senden hisselerini istiyorum. Hepsini, sahip olduğun her şeyi istiyorum Reşat'cığım.
Asla. Bu imzayı cesedimi çiğnemeden alamazsın.
Mihrabat Caddesi numara. İkimiz de nereye ait olduğunu biliyoruz değil mi? Evet. Suratına bakılırsa gayet iyi biliyoruz.
Sen nereden, nasıl?
Ben nasıl buldum o fareyi sakladığın deliği, değil mi? Yani delik dediysem onun rüyasında bile göremeyeceği kadar lüks bir delik. Sen beni ne zannettin Reşat'cığım? Hı? Sen o küçük metresinle birleşip ayağımı kaydırmak için farazi kiralarken ben oturup tırnaklarımı mı törpüleyecektim?
Ben tutmadım. Böyle bir şey yapacağından haberim yoktu. Yemin ediyorum.
İhanetin belgesi, üstüne ev tutulan metres ve çocuğunun annesine metresiyle birlikte kurulan tuzak. Sen hayatı kendine gittikçe zorlaştırıyorsun.
Umay, bunu Lebriz'e açıklayamam. Hisseleri Lebriz'e açıklayamam.
Bugün Lebriz'e hisseleri açıklayamazsın, yarın kızına ahlaksızlığını açıklarsın.
Sakın. Kızımı bu işe karıştıramazsın.
Bekle de gör hayatım karıştırabiliyor muyum diye.
Bak Umay, kızımı bu işe karıştırırsan karşında bambaşka bir adam bulursun. Sana yemin ederim. Hiç tanışmadığın bir adam bulursun karşında. Sakın unutma.